Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şöyle bir gazetelere bakalım, medyanın gündemine bakalım, neler var. Önce spor gazetelerinin ilk sayfalarına, manşetlere bakalım. Sonra Beşiktaş'la ilgili detayları sizlerle paylaşacağız. Önce Fanatik gazetesi diyelim. Tabii transfere ilişkin başlıklar görüyoruz artık doğal olarak yeni sezonda böyle yaklaştığı için. Fener'den Paulinho bombası var Fenerbahçe ile ilgili olarak. Rosier'in imzasına Cimbom engeli, transfer borsasında ortalık karıştı diye başlık atılmış. Avcının prensi aslan oluyor diye paylaşılıyor. Bakalım neler olacak e, Koyate ismi için Galatasaray'ın da devrede olduğu paylaşılmış ve Trabzonspor'la ilgili olarak da dün de paylaşmıştık sizinle gazetelere yansıyan fırtınaya Perulu gol makinesi Lapadula başlığı var. Bir de fotomaça bakalım. Fotomaç Aslan'ın sol beki Kurzawa, Beşiktaş'ta şov günü, Alioski Trabzon'a yakın, Paulinho Fener'de başlıkları var transfere ilişkin olarak. Süper heyecan on üç Ağustos'ta Hürriyet gazetesindeki detay fikstür çekildi. yirmi takımın katılımıyla otuz sekiz hafta sürecek maraton on üç Ağustos'ta başlayacak. T F F birinci Lig'in fikstürü ise bugün çekilecek. Yeni sezon takvimi de açıklandı. Dört büyüklerin kendi aralarındaki maçlar nasıl? Biraz önce hepsinin tek tek sezonun ilk yarısındaki fikstürünü paylaştık. Dördüncü haftada Trabzon deplasmanında olacak Galatasaray. İlk derbi heyecanı yaşanacak sezonda. Dokuzuncu haftada Fenerbahçe'yi ağırlayacak yine Trabzonspor. Onuncu haftada Beşiktaş Galatasaray, on ikinci haftada Beşiktaş Trabzonspor, on üçüncü haftada Galatasaray Fenerbahçe ve on yedinci haftada Fenerbahçe Beşiktaş derbi heyecanını yaşayacağız. Rosier Savaşı. Portekiz temsilcisiyle dört nokta dört milyon avro bonservis artı sonraki satıştan yüzde yirmi pay karşılığında anlaşan yönetim Aslan'dan gelen beş milyon avroluk öneri sonrası çılgına döndü. Kara Kartal Valentin Rosier transferinde oyuncunun ardından kulübü Sporting'i ikna etmişken devreye giren Galatasaray imzaların atılmasına engel oldu. Dün de bir paylaşım yaptı. İşte Beşiktaş'ın çocuğuyum şeklinde. Sonradan sildi onu, kaldırdı. Ancak Gökmen Özcan'ın değerlendirmesi Rosier transferi buradan dönmez şeklinde. Biraz sonra detaylarına da yine bakacağız. Sporting'in istediği bu tweet'i, paylaştığı tweet'i kaldırmasını Sporting'in, kulübün istediğine yönelik yine ufak bir detaya yer verilmiş Fanatik gazetesinde. Mutlu ve gururluyuz. Siyah beyazların yeni transferi Mehmet Topal. Biraz önce de açıklamalarını sizlerle paylaştık. Burada olduğumuz için mutlu ve gururluyuz. İnşallah büyük hizmetler verip camiaya layık olmaya çalışırız dedi. Buruma bitti gibi. Portekizli futbolcu artık Beşiktaş'a çok yakın. yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusunun menajeriyle dün bir kez daha görüşen siyah beyazların kulübü P S V ile kiralık olarak anlaştığı iddia edildi. Büyük gün bugün başlığıyla paylaşılıyor. Transfere ilişkin arka arkaya isimleri siyah beyazların bugün açıklama ihtimali var. Karaman İstanbul'da dün İstanbul'a geldi ve Beşiktaş kulübüyle görüşüldü. Fortuna Düsseldorf'ta oynamıştı, hatırlayacaksınız.
Topal büyük güç katacak. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın Mehmet Topal'ı iki yıldır istediği ortaya çıktı. Siyah beyazlı hoca ilk on birde yer alabilecek kalitede ve tecrübede bir futbolcu dedi. Beşiktaş'ın İspanya kampına Delta iptali. yirmi dört Temmuz dört Ağustos arası İspanya'da yapacağı hazırlık kampı bu ülkede son dönemde artış gösteren Delta varyantı nedeniyle iptal edildi. Milliyet gazetesindeki habere göre. Sabah gazetesinden aktaralım bir de Rosier derbisi. Galatasaray ile Beşiktaş Fransız sağ bek için yarışta. Aslan oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Portekiz ekibi Sporting'le dört buçuk milyon avro bonservis bedeli üzerinden anlaşma sağladı. Bakın biraz önce beş milyon avro teklif ettiğine yönelik haberler okuduk. Bu tür farkları okuyacağız gibi görülüyor. Kartal geçen sezon siyah beyazlı takımda çifte kupa kaldıran Valentin Rosier'in ben Beşiktaş'ta oynayacağım sözüne güveniyor. Bakalım neler yaşanacak Galatasaray ve Beşiktaş cephesinden farklı farklı değerlendirmeler görüyoruz. Transfer çalışmalarına devam ediyor siyah beyazlılar. Yerli rotasyonunu genişletiyorlar bir yandan, diğer taraftan da Rosier ve Ghezzal için girişimler devam ediyor.
Beşiktaş'tan sürpriz golcü hata, transferde yeni hedefi Salomon Rondon. Takımdan ayrılan Vincent Aboubakar ve Cenk Tosun'un yerlerini doldurmaya çalışan Beşiktaş'ın son olarak Salomon Rondon'ı gündemine aldığı ileri sürüldü. Siyah beyazların Çin Ligi ekiplerinden Dalian Pro'da forma giyen otuz bir yaşındaki Venezuelalı golcüyle ciddi olarak ilgilendiği iddia edildi. Salomon Rondon iki yıl önce İngiliz ekibi West Bromwich Albion'dan on sekiz nokta iki milyon euro bonservis bedeli karşılığında Çin'e gitmişti. Milliyet'in haberine göre hücum hattını iki tecrübeli golcüyle güçlendirmek isteyen Beşiktaş'ın Rondon için önümüzdeki günlerde Çin kulübüne resmi kiralama teklifinde bulunacağı savunuldu. Ayrıca Salomon Rondon ile Çaykur Rizespor'un da ilgilendiği öne sürüldü. Sizce Salomon Rondon Beşiktaş'ta başarılı olabilir mi? Yeni sezonda Rondon'ı Beşiktaş'ta görmek ister miydiniz? Fransız basını yazdı. Beşiktaş Muhammed Ali Ben Ramdan'a talip oldu. Transfer çalışmalarını tam gaz sürdüren Beşiktaş için yeni iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. Fransız basınından Foot Mercato'nun haberine göre siyah beyazların Galatasaray, Lille ve Lyon'la birlikte yirmi bir yaşındaki Tunuslu orta saha Muhammed Ali Ben Ramdan'ı yakından takip ettiği belirtildi. Beşiktaş'ın transferde avantajlı durumda olduğunun altı çizilirken Türkiye şampiyonu ezeli rakibine transfer çalımı atabilir denildi. Yetenekli oyuncu geçen sezon Esperance takımında otuz beş maçta on gol atıp sekiz asist yaptı. Muhammed Ali Ben Ramdan ülkesinde gelecek vadeden isimler arasında yer alıyor. Raşit Ghezzal'a son teklif yapıldı. Herkesin merakla beklediği transfer çalışması kuşkusuz Raşit Ghezzal. Cezayirli oyuncunun yeniden formaya giymesi için büyük bir çaba sarf eden Beşiktaş, dün menajer Anuyur Fazuli ile görüşme gerçekleştirdi. Beşiktaş'ta masaya oturmak için İstanbul'a gelen Anuyur Fazuli'ye son teklif iletildi. Leicester'a son teklif verildi.
Uros Spajic için veto. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu iddia edilen Krasnodarlı stoper Uros Spajic için Sergen Yalçın'dan veto geldi. Tecrübeli hocanın yirmi sekiz yaşındaki savunma oyuncusunu yavaş, pozisyon almakta geç kalıyor, aradığımız isim değil raporuyla geri çevirdiği belirtildi. Beşiktaş oyuncuyu kiralık istiyordu. Galatasaray'ın da istediği İsmail Çokçalış'a Beşiktaş ve Fenerbahçe kancası. Galatasaray'ın bir süredir peşinde olduğu Bursasporlu İsmail Çokçalış için Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de nabız yokladığı konuşuluyor. Takvimin haberine göre sakatlığı bulunan ve tedavisini İstanbul'da sürdüren genç sağ bek transferi ile ilgili Bursa'nın kararını bekliyor. Beşiktaş'ta yeni hedef stoper, işte adaylar. Transferde gaza basan ve önce Salih Uçan, ardından Kenan Karaman ve Mehmet Topal'ı renklerine bağlayan Beşiktaş stoper takviyesi için de işi sıkı tutuyor. Bu doğrultuda pek çok ismi listesine alan Kara Kartal'da Arsenal'dan Pablo Mari, Krasnodar'dan Uros Spajic, Sampdoria'dan Omar Colley, Sassuolo'dan Kaan Ayhan öne çıkan adaylar. Ancak gelen haberlere göre bu listeye iki aday daha eklendi. Bunlardan biri Celtic'in Fransız oyuncusu Christopher Jullien. İskoç basınındaki haberlerde siyah beyazların bir doksan altı boyundaki oyuncu için beş milyon euroluk bir teklifte bulunduğu belirtildi. Ancak Celtic'in yirmi sekiz yaşındaki stoperini bu rakama bırakmayacağı yorumu yapıldı. Diğer isimse Kızıl Yıldız'ın Avusturyalı futbolcusu Alexander Dragovic. Kulübüyle iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi olan otuz yaşındaki savunmacı için kiralama teklifi yapıldığı iddia edildi. Önerilen rakam konusunda ise bir bilgi yok. Kulüpler arasında görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Yerli aday olarak ise Konyasporlu Abdülkerim Bardakçı ile görüşmeler sürüyor. Siyah beyazlı kulüp stopere yapacağı iki takviye için söz konusu adaylar arasında seçim yapacak.